Adana. elli kuruş. Çakma ayakkabı. Bu karışımla üstün insan ırkını yaratmayı planlayan Profesör İmalettin içine yanlış bir madde kattı. Arabesk rap. Böylelikle hayatlarını hırsızlığa adayan Power Trackers doğdu.
Kalk kardeş üç beş bir şey yapa. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta.
You, my child is completely fine.
현실은 그대로.
누가 나를 막아도 나의 갈 길을 간다고. 인생 한 방이라고. Let's go, let's go.
This speech is my recital. I think it's very vital to rock around. That's right, on time. And two, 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 two. Here we go.
Yavrum baban nereli? Nereden bu kaşın gözün temeli? Sana neler demeli? Ay seni çıtır çıtır yemeli.
Kendine prenses, ben tek, siz hepiniz. Aynaya baktı mı hiçbiriniz? Takmıyorum, takmayacağım. Kimsenin yanına bırakmayacağım.
Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta geliyor.
लकीरें जब छूटे यूं हाथ से यूं बेवफा।
Hocam kitabım evde kalmış. Otomatik cevap kendini de unutsaydın. Peki siz sınav kağıtlarını iki haftadır niye okumayı unutuyorsunuz? Pilot kalem verin şuraya, unutmuşum ben. Biz sınav olurken araya çanta koyuluyor. Siz sonuçlara bakarken iki üç hoca toplanıyorsunuz. Çünkü bazı sorduklarınızın cevabını siz de bilmiyorsunuz.
Pardon, bu ne kadar? Sen onu...
Ağlamazsın, ağlamazsın. Alırım.
Alırsın.
Abi liseye geçtim, sınavlar kolay mı? Çok kolay oğlum, sınavlara bile girmiyorsun. Cidden mi? Cidden sınavlar sana giriyor.
Kötü şey erkeklerin küpe takmaları, saç uzatmaları, bıyık koymamaları, yani karı gibi giyinmeleri.
Like I like
Addison Rae. Big C, D'Amelio.
I like
Charli D'Amelio.
Kerem ile Aslı, Leyla ile Mecnun, Ferhat ile Şirin. Sen ile kimse yok değil mi? Kıyamam. Yalnızlığınızı yüzünüze vurmak için bu videoyu yap.
Gece paralısı son model arabası, bitmiyor merhabası, taş gibi manitası, akıyorlar aleme janti kankası. Bize gene kezban tribi de cabası, viskisi vodkası cappuccino tayfası, şekiller.
Al kırdım kırdım.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop, seversin aşkım.
Enes Batur, YouTube budur, çılgın çocuk. Efendimiz.
Oğlum yamyam mısın sen?
Oh shit.
Sen yine bu saatte G T A beş videosu mu izledin?
Ağzına sıçtı mı veleti? Ben seni duydum. Sen bu saatte Enes Batur izliyor. Enes abime laf atma aç, çorba doldur.
Osman küfür yok.
Siktir.
Osman.
Enes Batur Fan Club forever aç.
Beni yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, manyak manyak işler. Yazık değil mi bu gençlere?
Anne, çokomel istiyorum.
Dön diyorum eve.
Ya çokomel istiyorum.
Şimdi beynini yararım senin.
Ha, yürü yürü.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, oynamanın geldi vakti saati. Haydi kızlar kalkın.
Todo el mundo está en su viajillo en la disco fincao y la madre que no diga que yo aquí le he montao. Raca, taca, taca.
Gözünün önündeyim, dalga mı geçiyorsun amına koyayım?
Kaptanınız Berkcan konuşuyor. Kemerlerinizi bağlayın çünkü çok yakışıklıyım. Benim adım Berkcan. Takılırım kızlarla. Hem de bir kız değil, birden fazla kızlarla. Takılırım çengelde. Çünkü çok yakışıklıyım. Yakışıklılar takılırmış.
Sanki her işi eksiksiz yapıyorsunuz da kahvem saatli geliyor. Herkes sadece konuşuyor bu evde. Herkes ayağını denk alsın. Seni terbiyesiz. Bu ne çirkinlik, ne basitlik. Benim korumaya ihtiyacım yok. Acıyorum sana. Yeter, yeter. Salak mısın Cemile?
아, 거기 야경. 아, 근데 음악 음악 없어?
아, 짱이잖아요? 음악 죽이잖아요, 이거?
다른 거 없어?
에?
Kim saldırmış peki?
Saldırganlar.
Ne diyorsun ya? Bak şok oldum şu an. Görüyor musun şu işi? Saldırganlar saldırmış.
How you like that? Wow! You gonna like that? Da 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 da. Wow! How you like that? Da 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 da.